Tamam, e, ağlamak yok. E, karnını doyurmak için en doğru adrestesin. Ben şimdi sana bir şeyler yapacağım. Karnımızı doyuracağız, tamam mı? Ağlama. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Hı. Hı. Ya ben açlıktan taş yiyecek haldeyim ya da sen çalıştığım en iyi şeflerden bile daha iyi yemek yapıyorsun.
<laughs> Sen daha dünyanın en iyi şefiyle tanışmamışsın. Benim işim bu. Şefim ben.
Ne?
Bir dakika ya. Sen şeflerle çalıştığına göre sen ne iş yapıyorsun?
Restoranım var benim. Fransız restoranı. Kendim de pasta şefiyim.
Hadi be.
Evet.
Vay be.
Niye öyle bakıyorsun?
Sen de hangi Fransız tatlısını sever tipi var onu tahmin etmeye çalışıyorum.
<laughs> Öyle bakınca anlaşılıyor mu?
Ben anlayabilirim.
İyi söyle bakalım. Neymiş benim en sevdiğim tatlım?
Şimdi sende biraz gizem var. Ama biraz soğuk bir tarafın da var sanki. Biraz da şaşa seviyoruz sanki. O yüzden yoğun şekerli şeyleri sevmiyoruzdur. Tamam tamam alınma canım öyle hemen. Benimki sadece tahmin. Sonra kolaycı bir tipe benzemiyorsun. Sanki senin için lezzet efordan geliyor.
Affedildin, tamam. İyi gidiyorsun. Devam et.
Daha kompleks sunumlar seni cezbediyor. Biraz kırılganız. Ama böyle dışı kaya gibi bir sert tatlıyı tercih ederiz sanırım. O yüzden krem brûlée.
Bilemedim.
<laughs> O yüzden mi ilk duyduğumda afalladın? Bence tam onunkini anladım.
Afallamak değil o. Kendini o kadar çok övdün ki tahmin konusunda hayal kırıklığına uğradım diyelim.
Aynı zamanda çok kötü bir yalancıyız. Hadi itiraf et. Doğru bildim değil mi?
Hı.
Yes! Biliyordum. Ben bu işte çok iyiyim.
Aman
Çekinme çekinme ye.
Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Ay gelin mi?
Çekinme, hepsini bitirebilirsin. İyi misin? Biraz böyle dursun.
Şu gelinlikten de bir kurtulabilseydim.
Evet haklısın ya. Ben sana birazdan Sevil'in dolabından bir şeyler veririm.
Sevi?
Kız kardeşim yani aslında teyzemin kızı. Yani teyzem de annem gibidir. Yani aslında gibisi fazla <laughs> annemdir. Adı Sultan. Dünya tatlısı, dünya ismi kadındır. Tanıyınca sen de seversin.
Fırat! Ne oluyor oğlum burada? Ne yaptın oğlum sen?
Ah, affedersin. Ya teyzeciğim e, göründüğü gibi değil. Anlatacağım, sakin olun. Ee, tanıştırayım. Bunlar benim ailem.
Merhaba. Naz ben de. Memnun oldum.
Oğlum ne demek o halde bırakamadım? Ya bu kızın bir ailesi, bir soranı yok mu? Ya sen nasıl elin kızının sorumluluğunu alıyorsun yani? Allah Allah. Ya hiç mi gidecek yeri yokmuş bu kızın şimdi?
Varmış teyzem. En yakın arkadaşı bir de ortağı Şebnem diye bir kız varmış. Ama onu da aramak istemiyor kız. Ya kız belli ki yalnız kalmak istiyor teyzem.
Oğlum nerede yalnız kalacaksa geçsin tek başına kalsın ya. Allah Allah. Ay bu kızın şimdi annesi, babası, nişanlısı, polisi alıp gelse, evimizi bassa, kızımızı kaçırdın diye. Ne diyeceğim ben?
Ya bak teyzeciğim. Bu kızı bu dünya üzerinde anlayabilecek en iyi kişi benim. O yüzden içimden göndermek gelmiyor.
Oğlum sen ne anlayacaksın kızın yaşadıklarından ya? Senin anlayacağın şey damat tarafı. Anam bu masada bırakmada moda oldu ha. Siz gençler bu evliliği böyle iyice oyun bellediniz yani.
Benim güzel teyzem. Bak sadece bir gün kalacak. Kız kendisini toparlasın gider zaten. Buraya yerleşecek hali yok ya. Hadi be teyze. Lütfen. Bir gün. Bir güncük be teyzem lütfen.
Tamam bir gün. Bak bir gün dedim ha. Yarın gelip bana bir güncük daha dersen... vallahi bak o kızı alırım, kendi elimle kapının önüne koyarım.
Aslan teyzem, kaplan teyzem, ejderha prensesi teyzem. Benim güzeller güzel teyzem. Sağ ol teyzem, sağ ol teyzem.
Oğlum tamam bak. Kız yap.
Allah!
Anam oğlum yapma dedim.
Sağ ol teyzem.
Hiç gerek yok canım. Ben ona kendi kreasyonumdan verdim. Gelinimiz biraz fashion görsün.
Ya bunlar bana pek olmadı sanki.
Ay benim kadar iyi taşıyamadın tabii. Ama üzülme tatlım. Bütün kadınların kaderi bu. Bak şununla tamamlarsak olacak.
E, bence biz senin kaderini değiştirelim. Olur mu? Al şunu.
Çelimsiz, zayıf, sızgı.
Alo?
Alo, Şebnem, Naz ben.
Naz! Neredesin sen kızım ya? Öldük öldük dirildik burada. Ya tamam hadi kimseyle konuşmak istemedim. İnsan bana haber vermez mi? Kafayı yedim. İyi misin?
Dur bir Şebnem, iyiyim, sakin ol.
Neredesin peki? Kimin telefonu bu?
Ee, kimin telefonu bu? Fırat'ın.
Fırat gibi.
Fırat mı kim? Fırat benim kurtarıcım.
Anlatacağım sana her şeyi.
Öyle mi diyorsun ya?
Öyle diyorum.
Rafıklarım.
Merhaba, kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne sıcak bir yermiş burası. Çok şirin.
Ya öyledir. Bir de gir bak bakalım içeri. İçerisi de öyle.
Gel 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 gel. Gel. Oğlum ne ayak? Gitmeyecek mi kız?
Ya kız daha yeni kendine geliyor. Ben de getirdim buraya kafası dağılsın diye. Ne deseydim, gitme deseydim.
Doğru. Doğru doğru. Doğru değilsin de. Sultan ablayla bu kızın raf ömrü pek uzun değil, ben sana diyeyim.
Öyle zaten. Yarına kadar müsaade et.
İyi hadi bakalım. Hayırlısı.
Hayırlısı.
Yudum bana ver hele.
Ablam, bu kız bizim sinerjik ve samimi mahalle hayatımıza özenip bizim eve çökmeye kalkmasın.
Yok daha neler.
Ay ablam. İster misin? Gönül ferman dinlemesin. Bu Naz'la Fırat işi pişirsin. Sonra bu kızın ex damat gelip Fırat'ı üçüncü sayfaya haber yapsın. Ay ablam, Allah muhafaza.
Allah korusun.
Merhaba. Kolay gelsin.
Merhaba.
Ee, izin verirseniz ben de yardım edebilir miyim size? Böyle boş boş oturmayı pek sevmiyorum.
Ya tam sana göre bir işim var canım.
Gülü, ayıp değil mi kıza ya? Hapishanede mahkum mu bu kız?
Ay Fırat'cığım, niye ayıp olsun? O kadar elemi, kederi var. Ağla, ağla, ağla rahatlar diye düşündüm.
Ya sen bunu bütün iyi niyetinle yaptın yani, öyle mi?
Oğlum, kız yardım etmek istedi. Biz de ona iş verdik. Ya çok üzülüyorsan kızın haline bıraksın soğanları, evine gitsin.
Ya siz ne taktınız bu kızın gitmesine? Kendisini iyi hissedince gider.
Yabancı bir kızın mesuliyetini almak istemeyeyim çünkü.
Tamam. Aradı zaten arkadaşını, gelip alacakmış. Siz de rahat edersiniz.
Ha iyi.
Bas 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 bas. Salak mısın? Niye durdun? Taksiyi kaybedeceğiz şimdi.
Efendim ne yapsaydım? Kırmızıda mı geçseydim? Hem merak etmeyin. E, kaybetmeyeceğiz. Şu ileride hep bu saatlerde trafik tıkalı oluyor. Benim rahmetli halam otururdu buralarda da. Oradan biliyorum. Allah rahmet eylesin.
Buralarda ne işi var ki Naz'ın? Onu ben de çok merak ediyorum. Bulunca anlayacağız. Hadi devam et, yandı.
Allah Allah.
Yavaş olsanız hanımefendi.
Ne yine yavaş olmayacakmışım ben be? Ha? Size kaç kere haritanın gösterdiği yoldan gidelim dedim ama maşallah biz resmen Balkanlardan geldik buraya. elli lira tutacak yol doksan beş lira tuttu.
Sizin dediğiniz yoldan gelseydik iki saatte gelmiştik buraya.
Öyle mi? Ben sizin plakanızı aldım beyefendi. Sizi gerekli bütün mercilere şikayet edeceğim. Ya siz gündüz gözüyle resmen adam soyuyorsunuz ya. Ben verdiğim paranın hakkını helal etmiyorum. Duydunuz mu? Etmiyorum hakkımı helal.
Çattık ya.
Etmiyorum. Duydunuz mu? Hakkımı helal etmiyorum.
Hanımefendi pardon. Taksici size bir rahatsızlık mı verdi?
Ha! Ha! Bir tek sen eksiktin be. Ha? Bir tek sen eksiktin. Çünkü biz kadınlar siz erkekler olmadan hakkımızı arayamıyoruz değil mi? Sizin illa bütün bunları bir mevzuya dönüştürmeniz gerekiyor değil mi? Ha?
Bakın siz beni yanlış anladınız. Ben size yardım etmek istemiştim sadece.
Neyse ya neyse neyse. Fırat diye birini arıyorum ben. Konumu buralarda bir yeri gösteriyor. Nerede biliyor musunuz?
Ha, anlaşıldı. Siz şu kaçak gelin için buradasınız. Nesi oluyorsunuz?
Yalnız arkadaşım hakkında böyle abuk subuk lakaplar kullanmazsanız sevinirim. Naz burada demek ki. Naz nerede? Söyleyecek misiniz?
Bırak istersen. Yeterince yardım ettin zaten. Bize kendini borçlu hissetmene gerek yok.
Yo, ben gayet iyiyim. Hem ocakbaşı keyifliymiş. Kafamı dağıtmış oluyorum böylece. Akşam halam ve babamla yüzleşmek için de enerji toplamış oluyorum.
Bakayım. Kötü yandı. Gel soğuk suyun altında tutalım hemen gel. Gel. Ah. Çok mu acıdı? Önce acır ama alışırsın. Uzat. Ben çocukken ilk ocakbaşının başına geçtiğimde her hafta bir yerimi yakardım.
Naz, kuzum. Şey, çok şükür. İyi misin?
Şimdi iyiyim.
Kuzum bak ben senin ne olursa olsun yanındayım zaten. Yani vallahi o Taylan'ı da zaten günahım kadar sevmiyorum. Oh bir rahatladım gerçekten. İtiraf da edeyim. Yani bir tarafım böyle sen neredesin falan diye merak ediyordu da. Diğer tarafım böyle zil takıp oynuyorsun falan geldi gerçekten. Ay çok özür dilerim ama oh be yani oh. Ya şu kıl kuyruk hayatımızdan çıktı artık. Benim kalkıp böyle halay çekesim var kız.
Taylan? Şebnem sen mi çağırdın?
Kuzum saçmalama, ben çağırır mıyım? Beni takip etti kesin pislik.
Naz!
Lan bu herifin ne işi var burada?
Amanin, Asuman'ın programına çıktı topuz değil mi bu?
Hadi yürü gidiyoruz. Hadi.
Ya bırak, seninle hiçbir yere gelmem.
Naz yürü hadi.
Saçmalama Taylan, bu
Bırak, bırak polisler dedim bak.
Böyle yapma.
Taylan gereksiz inat etme artık. Çek şu şikayetini geri.
Hayatta çekmem. Gördün, durduk yere bana saldırdılar.
Seninle çok bir farkın olduğu söylenemez. Sen beni kolumdan tutup zorla götürmeye çalışırsan tabii ki saldırırlar. Korumak için.
Özür dilerim. Bir an kendimi tutamadım.
Bak onlar iyi insanlar. Bana yardım etmek dışında hiçbir şey yapmadılar.
İyi insanlar mı? Bu kadar saf olmana inanamıyorum ya. O herif kim biliyor musun? Gerçekten seni korumak için mi bana saldırdığını düşünüyorsun?
Başka ne için olacaktı Taylan? Sen ne demeye çalışıyorsun?
Benim programın son bölümünü hatırlıyor musun? Kaçak gelin vardı, Asuman.
Evet hatırlıyorum da bunun Fırat'la ne ilgisi var?
Fırat, Asuman'ın nikah masasında terk ettiği adam. Öfkesi bu yüzden. Seni kullanarak sinsice bir şeyler yapmaya çalışmış demek ki. Eminim benden intikam almaya çalıştığına.
Ya saçmalama. Biz tesadüfen karşılaştık. Ben hatta adamı arabamla çarptım.
Arabanın önüne atlamıştır.
Ay yok artık. Ne yani Fırat benim düğünden kaçışım üstüne plan mı kurdu? Ben bile bilmiyordum ki düğünden kaçacağımı.
Demek ki düğüne gelmiş. Düğünü sabote etmek için plan yapmış. Ama sen kaçınca başka bir tezgah kurmuş. Böyle bir tesadüf olamaz çünkü. Neyse ki bir daha yanımıza yanaşamaz. Planı bozuldu. Sevgilim, lütfen konuşalım. Bütün olanları arkamızda bırakalım. Yepyeni bir başlangıç yapalım. Ne olur.
Asla.
Naz. Canım benim. İyisin değil mi? Ha? Çok merak ettim seni. Bir tanem benim.
Rafım salarlar mı bizi, ne diyorsun ya?
Oğlum adam nereden bilsin lan? Sanki her Allah'ın günü nezaretteyiz. Allah.
Şş, bana bak. Naz bizim lehimize ifade vermiştir değil mi? Çıkarırlar yani.
Kardeşim Naz'ın ifade vermesi bir şeyi değiştirmez. Biz herife saldırdık mı saldırdık. Bitti.
Rafım sen ne düşünüyorsun bu kadar ya?
Naz'ı,
Naz'ı.
Rafıklar. Ne dersiniz ya? Ben Naz'ı bir daha görebilecek miyim acaba?
Vallahi kader. Eğer kader ağlarını ördüyse kardeşim, sizi er ya da geç tekrardan buluşturur. Buna da kimse engel olamaz.
Çıkabilirsiniz. Şikayetiniz geri alındı.
Haydi.
Ay Sultan ablam ben sana dedim. Bu kız Fırat'ımızı üçüncü sayfa haberi yapacak dedim.
Of, nerede kaldı bunlar?
Anneciğim tamam sakin ol, gelirler birazdan.
İnşallah.
Ha şu kız geliyor.
Merak etmeyin, çıkarlar birazdan.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Ee, babacığım Sultan Hanım Fırat'ın teyzesi. Babam Hazım.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Ben de bu ailenin maestrosu Gülendam. Siz Gülü diyebilirsiniz.
Memnun oldum.
Sağ olun. Bir nevi hayatımı kurtardınız bugün. Gerçekten minnettarım size.
Ah ne demek canım. Ne zaman dara düşersen gel beraber soğan doğrarız.
Kızım sen onun kusuruna bakma, öyle konuşur.
Kızımla ilgilendiğiniz için çok teşekkür ederim.
Estağfurullah.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Naz bize niye selam vermeden gitti?
Ne yapsın kız oğlum? Kendi hayatına döndü işte.
Anam oğlum neredesiniz siz ya? Ay çok merak ettim yavrum. İyi misin oğlum? Ay, ha?
İyiyim, iyiyim teyze.
Ah canım benim. Oğlum.
De haydi.
Neyle geldiniz?
Minibüs.
Minibüs mü? Herkes birbirine sarıldı, bana sarılmadınız hiç ya.
Gel oğlum gel gel.
Seni kullanarak sinsice bir şeyler yapmaya çalışmış demek ki. Eminim benden intikam almaya çalıştığına. Arabanın önüne atlamıştır.
Bu Taylan defteri tamamen kapandı mı kızım?
Evet baba. Bir süre sadece restorana odaklanacağım. Sana verdiğim sözü de tutacağım. Restoranı üç ay içerisinde kâra geçirmek için ne gerekiyorsa yapacağım.